Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kas yapma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bugün bu karakter... Oğlum bu göbek ne lan? Ya bu ne ya? Neyse, şimdi bu oyunda kasmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde kasacağız. Mesela şuna bir oturalım bakalım. Aa, neye oturacakmışız? Bir şeye oturacağız diyor ama. Ne oturacağız? Bu ne lan? Hey sen diyor. Bir şey yapma zamanıymış. Tamam, ne yapacağız? Ne yapacağız kardeşim, söylesene. Ama söylemiyorsun. Ha, dokunmamız gerek. Tamam, dokundum. Hoş geldin. Spor salonuna diyor. Spor yapacakmışız burada. Yapalım. Evet, şimdi şeyden başlıyor. Belediye bir şeyden başlıyor herhalde. Aa, ikisi verdi bir tane bize. Ne bu? Bir tane iksir verdi. Tamam. Tamam, sus sus. Tamam. 50'ye kadar yap diyor. Bu İçmek zorunda mıyım? İçmesem olmaz mı? İçtim. Şimdi ne yapacağız? İstediğimizi yapabiliyor muyum? Tamam, ben göğsümü göbeğimi kapatmak istiyorum. Ben göbeğimden gideceğim. Tamam, ben göbek yapacağım. Nasıl yapıyoruz? Şimdi sırf tıklayacak mıyım böyle? Ha, dur. Tamam, şimdi tıklayacağız böyle. Tık, tık. Yap kardeşim. Yap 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 yap. Yap. Yap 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 yap. Tüm gücünü kullan, tüm gücünü kullan. Allah Allah. Biz daha ördeğiz herhalde çünkü kafamın şurasında gördüğüme göre biz bir ördeğiz. Şurada gördüğüme göre biz bir ördeğiz. Şu hızlı hızlı tıklıyorum arkadaşlar. Tık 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 tık. Fare kırılacak, hadi. Aa! Fareyi kırmak üzereyim. Aa, öleceğiz lan, bu ne? Ne oluyor bize? Oha, şeyimiz doluyor. Tamam, dolsun. Hemen kas yapmaya devam, kas yapmaya devam. Devam böyle, devam devam. Fareyi kırıyoruz. Bayağı yapıyoruz bu arada. Acaba göbek gitti mi? Bence artık bir şeyimizi yükseltebiliriz. Şuradan bir otomatik yükleme diyeceğim. Şöyle artık daha kaslı olacağız. Bak artık daha 4 kilo kaldı. 4 kilo. Emin miyiz biz 4 kilo kaldırdığımızda? Okul yarışması. Okul yarışması derken yarışma mı? Oo, yarışmaysa katılalım ama. Katıl dedim ama inşallah katılmışımdır. Şöyle oha oha, kaslar çıkmış. Oha. Kaslarımız çıkmış. Şuradan gördüğüme göre katılabilir miyim lan ben?
Katıl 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 katıl. Ha, katıl görevler. Bir dakika bekle kardeşim. Ya görev yapıyoruz burada kardeşim ya. Sal bizi. Ha dur. Ha, oyunu öğretiyor şu an bize. Ödülümüzü alalım. Tamam, aldık. Saldı bizi. Tamam, hemen şuradan kas yapmaya devam edelim. Güçlenelim. Güçlenelim. Kas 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 kardeşim. Tamam şimdi of, şu kasları görüyor musunuz? Dur. Of. Ama çok yamuk mamuk olduk biz. Herhalde birazcık kol kasmalıyız bence. Aynen, omuzlar yok, bu omuzlarmış. Bu ne? Burası da omuz. Bize böyle ortasını yapacağımız bir yer lazım. Hı? Şunu. Bacaklar. Yok, bacak olmaz bizim için. Ya da bacak yapalım. Bir bacak yapalım biraz. Birazcık bacak. Birazcık bacak. Şöyle. Kırma zamanı fareyi. Birazcık bacak yapalım arkadaşlar. Bacakla daha güçleniriz. Şimdi bacağımızı hemen koşu yap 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 yap. Fareyi kır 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 kır. Yap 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 yap. Oo, yoruldu bizim karakter. Tamam şimdi. Oo, o ne lan? Adam çok şey orada kaslı. Aa, benim de istediğim bu işte. Ben bunu yapmak istiyorum. Yap yap kardeşim. Kas kardeşim. Kas. Tüm gücünle. Kas. Bacaklarını kasacaksın. Evet, kollarımızı kasıyoruz şimdi. Tüm gücümüzle. Şu an kaç dolarımız var? Tam tamına 50 dolarımız varmış. Şurada gördürüyorum. Şimdi bas. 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 Kasa bas. Kasa bas. Kasa bas. Aa, ölüyoruz. Tamam şimdi. Şimdi ben bir koşu bandına yürüyeyim. Koşu, çünkü bu yavaşlıkla biz bir bok yapamayız. Yani yarışma yapacaksak. Koş kardeşim. Nasıl koşuyorum ben? Niye koşmuyorum ben? Ha, buradan şeyini arttıracakmışız. Tamam, arttıralım şöyle. Oh, oh, lan lan lan. Lan mal gibi kendini aşağı attı gerizekalı karakter. Ne yapıyorsun? Tamam, şöyle bir hızla basıyoruz. Tamam. Tamam, şöyle birazcık kasalım. Şöyle bir tık daha arttırdık. Koş koş koş. Koş tamam. Öleceğiz. Tamam, zıpla zıpla bırak bırak. Yoksa ölecektik. Şimdi bayağı bir alttaki şeyimiz yükseldi herhalde. Biz burada koştukça alttaki şeyimiz yükseliyor.
Daha sonra kardeşim. Oyuna puan veremem şu an. Tamam. Oo, burada bayağı bir şey kasabiliyoruz. O zaman hemen burada uf, kas. Kas. Kas kardeşim. Kas kardeşim. Evet. Arkadaşlar bu oyunun devamını istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. 72'de takıldık. Hadi birazcık daha like atalım, artık 100'e çıkalım yani. Az kaldı. Bak 100'e çıkmamıza az kaldı. Bu verdiğiniz destekler için de çok teşekkürler. 72 aboneye kadar ulaştık. Çok teşekkür ederim. Öyle kolay olmuyor 72 aboneye kadar çıkmak. Şimdi basıyoruz. Devam ediyoruz basmaya. Siz böyle abone oldukça, like attıkça ben böyle daha çok videolar yüklemeye devam edeceğim arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin de benim göğüs kaslarım nereye gitti kardeşim? Benim bir sürü göğüs kasım vardı. Vallahi ölüyoruz vallahi. Şimdi benim göğüs kaslarım hepsi gitti. Nereye gitti oğlum bunlar? Oğlum şu göbeğe bak. Şu arkadakinden bahsetmiyorum. Şu önde şu tipime bak. Oğlum benim niye arkam böyle mis gibi dururken önüme bak. Dümdüz duvar gibi bir şey ya. Öne yine kasmalıyız. Aynen. Nasıl satayım? Adam nasıl yapıyor? Bas. Bas kardeşim. Bas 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 bas. Bu önü mü yapıyor, arkayı mı acaba yapıyor? Bas kardeşim, bas bas. Şimdi önümü bir dakika. Şimdi ben şöyle bir çevirebilir miyim kendimi? Çeviremiyorum. Neden çeviremiyorum? Çünkü niye çeviremiyorum? Allah, bana bir güç geldi böyle. Bir şeyler oldu bana. Oğlum burası sırtı yapıyormuş lan. Ben sırt istemiyorum ki. Bir dakika. Oho, okul yarışması. Bu sefer gidiyorum aga. Bu sefer gidiyorum. Bu sefer gidiyorum aga. Ne? Katılamıyor muyum? Ne diyorsun ki? Ha, birazcık daha kaslı olmamız gerekiyor. Herhalde zor bir yer. Birazcık daha kaslı olmalıyız. Şimdi burada ne yapabiliyoruz? Bu önümüzü yapıyor. Oğlum hiçbir şey kaldırmıyoruz lan. Oğlum bir ağırlık ekleyek. Dur dur. Şu an ben buradan bir ekleyebilir miyim bir tane? Lan dur, kamerayı tuttuk yanlış. Şunu şu tarafa ekleyelim. Heh. Şimdi şundan bir tane eklemek istiyorum. Ekle kardeşim. Bas bas bas. Nasıl power yetmiyor? Ha, 2 kilo yapmışız şimdi. Düşürecek mi? Ağırlıkları kaldı. Tam böyle basmaya devam yani. Bir şey yapamıyoruz ama. Oğlum ben gittikçe kanser oluyorum oğlum. Bu ne? Evet, boş çubuk kaldırıyoruz. Bunu ben de kaldırırım. Günlük ödül. Oğlum günlük ödülde niye 31 yazıyor lan? Bas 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 bas, güce devam.
Yalnız biz böyle kasamayız oğlum. Şuraya bak, hiçbir şeyimiz artmıyormuş gibi hissediyorum. Bu arada bu oyun daha iyi gibi duruyor çünkü diğer oyunlarda böyle hiç şey yapamıyorsun. Böyle çok zor kasıyor olsun oyunlar, diğer oyunlarda. Oğlum ben sırt istemiyorum. Ben önümü istiyorum. Ön. Sen git ya. Sen bir şey yapamıyorsun zaten. Adam da kullanıyor bunu şimdi. Abi sırt yapıyor orası kitabı. Bacaklar. Aslında bacakları yaparsak daha hızlı koşarız mı? Şu markete bir girelim bakalım. Markette neler var. Oo, bunlar ne lan böyle? Bunlar ne oğlum? Güç yüklemeler diye bir şey var. Şuradan şuna tıklayalım. Burada yiyecekler falan var herhalde. Tamam, bunları geç geç. Bizim param, biz fakiriz. Bizim paramız yok. Bu adam bizi döver bu arada. Şimdi biz burada ne yapabiliyoruz? Dur oğlum bu. Hah. Karın kası. Of, biz karın kası istiyoruz be kardeşim. Bas! Bas! Bacaklarımızı da geliştiriyormuş bu. O zaman bas. Şimdi biz... Oğlum oyun diyor ki burada 1 kilo kaldırıyorsun ama burada kilo diye bir şey yok oğlum. Şu ağırlıklarda falan kilo var. Bas, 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 bas. Şu ikili tıklarsam daha mı hızlı yaparım oğlum? İkili tıklarsam daha mı hızlı yapamış olurum? Yok, daha hızlı yapamıyorum. Otomatik tıklama diye bir şey var mı? Evet, basmaya devam ediyoruz. Bas. Aa, öleceğim lan. Bas bas, bana ne, bas. Ne oluyor lan? Ha, in diyor, bu da inmiyor. Uf, oğlum adam kırmızı kırmızı kaldı. Neyse şu günlük ödüllerine bakalım. Belki bana, ben bugün girdim oyuna ama. Oo. Tamam, al dedim. 250 para verdi arkadaşlar. Çok iyi oldu bu. Şimdi vücudumuzu geliştirebilir miyiz? Markette hani bir şey vardı. Oğlum şu vücuda bak. Bakalım bir önümüze. Oğlum önümüz yine değişik yani. Çarpılmış oğlum önümüz. Şuraya bak. Çarpık bildiğin. Neyse şu önü yapmaya devam ederiz. Şuradan markete girelim. Hemen şuradan vücut değişikliklerine tıklayalım. Şimdi bu 200 lira. Bizde 300 lira var. O yüzden ben bunu parçalanmış alıyorum. Şöyle. Nasıl yani? Vücudum yetmiyor. O zaman ne yapacağız? Bu ne? Şurada bir yıldız varmış. Yıldız'a tıkladım. Hiçbir şey olmadı. Bu mektuba tıkladım. Yok. Bunlar boş. Bunlar boş. Bu ne kardeşim? Bunları geç. Bunları geç. Şimdi auralar diyor. Auralara girersek ne olur? Açık dedim.
Ha, bizden böyle değişik değişik şeyler çıkıyor. Tamam, bunu geç. 300 liramız var. Şurada dükkan falan yazıyor. Onlara bir bakalım. Evet, burada hiçbir şey yok herhalde. Avrolar, istatistikler. Oo. Dayanıklık. Dayanıklılığımız bayağı azmış. Sırtımız az. Sırta bayağı kasmışız bu arada. Dayanıklılığımızı bir arttıralım mı? Dayanıklılık neredeydi? Koşu bandıydı herhalde. Koşu bandında gideceğiz. Bacaklarımızı falan güçlendireceğiz herhalde şöyle. Ama bir şey yapmıyoruz şu an. Şöyle bir tık ekledim şöyle. Hızlı hızlı koşalım. Oha! Bir şey söyleyeyim mi? Hayvan gibi kazanıyoruz ama hayvan gibi şey de kaybediyoruz. Şöyle bir tane daha ekledim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Hayvan. Aa, bayıldık. Bir şey ne oldu? Bayıldık. Kalk ayağa kalk. Ayağa kalk. Heh, hele şükür. Yalnız bayağı kastık. Ben böyle abartırsam ne olur mesela? Şimdi diyelim ben şöyle tıklaya tıklaya yapıyorum ya. Tık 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 yaparsam ne olur? Böyle hayvan gibi. Hayvan gibi koş abi. Koş koş koş. Bana ne? Umurumda mı? Koş abi, bana ne? Tamam, yavaş yavaş. Dinlenek biraz. Biraz dinlenek. Biraz dinlenek. Birazcık dinlenmeliyiz. Şimdi olsun bu ama. Koşmaya devam edelim. <laughs> Bu yandaki adam ne yapıyor? El sallayıp sallayıp duruyor bana. Şu şeyde dolmadı bir türlü. Bir dolsun hemen şey yapalım. Hadi dolmak üzere. Dolsun hemen şey yapalım. Doldu. Hemen bas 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 bas. <laughs> Bayağı hızlıyız şu an. Bayağı hızlıyız. Şu an 1000 1000 kazanıyoruz. Hayvan gibi koşuyoruz şu an. Hayvan gibi, hayvan gibi. Hayvan gibi koşuyoruz hem de. Hepsini harcayalım, hepsini harcayalım. Tamam, bırak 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 bırak. Tamam. Bayağı bir, bayağı bir koştuk. İyi oldu bu. Şimdi hızımız artmış gibi duruyor. Ya dayanıklılık da 410'a çıktı. Gayet iyi. Bu adam ödül veriyordu falan. Hala veriyor mu? Ne diyor orada? Total power. Nasıl yükselteceğim ben onu? Bu çikolata bar. Bir tane çikolata al diyor. Hemen alalım. Marketten hemen şöyle. Şuradan. Heh. Şöyle tıkladım. Şöyle. 50 dolar verdim. Buradan çıkalım. Tamam. Şimdi aldım elime. Yemem gerek. Yedim. Şimdi çikolata ne verecek bize? Bu ne oğlum? Bir anda önüme çıktı. Tamam. Şimdi koş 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 koş. Şimdi ne kasabiliriz? Bence yine şey kasalım şundan. Ama koşamıyoruz şu an. Bas! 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 Full basacağım böyle. Ha, en fazla bu kadar oluyormuş. Tamam, hemen şöyle hızlı hızlı basalım. Hatta çikolatanın etkisi de var. Bayağı bir şey kazanıyoruz şu an. Bas! Bas kardeşim, bas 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 bas.
Ellerim o yoruldu ellerim. Bak şurada birisi göbekli. Benim gibi eskiden de ben de öyleydim. Vay be. Zaman ne kadar hızlı geçti gördün mü? Hoppa bayıldık. Hadi bakalım. Ama 592 gücümüz arttı. Gayet iyi. Artık bence okul yarışlarına katılabilir miyim? Bence katılabilirim artık. Bir görevim daha var. Total Power diye bir görev. Ama nasıl yapacağım onu hiç bilmiyorum. Ben yine öne ön kasayım en iyisi. Evet, şuradan birazcık omuz kasalım. Ne diyoruz? Dur. Şöyle uf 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 omuz kas omuz kas kas. Bayağı bir kasıyoruz şu an. Yani çok yavaş kasıyoruz ya. Bu ne kardeşim? Oha, gaza geldik şu an. Tok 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 diye kaldırıyoruz. Bayağı gaza geldik hem de. Oldu kardeşim. Kaldır gücün. Yalnız boş demir kaldırıyoruz. Ben anlamadım. O kadar mı güçsüz oğlum? Oğlum ben bile şu yani 2 kilo kaldırırım şuradan yani kesinlikle. Ay bu ne? Oğlum yürü git, sana bir puan bile vermem ya. Ya git ya. Üf, tamam git. Hadi tamam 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 ya. Kaldır kaldır kaldır. Tamam, bunda çok şey işe yaramadı sanki. Öyle bir şey geliyor içimden ama çok da bir şey yaramadı gibi. Şu benim kaslı vücuduma karşı hiçbir şey yaramaz kardeşim. Bu kaslı vücudu kimse yenemez. Oğlum ay o ne oluyor, ne oluyor? Şimdi abi kalk oradan, ben yapacaktım ya. Ne yapıyor lan o adam? Ben yapacağım, ben yapacağım. Tamam. Çık buradan, ben yapıyorum bunu. Hadi Allah. Şimdi bu alttaki gücümüz bitene kadar eğer şey yapabilirsek, kasabilirsek bunu hayvan gibi kasarız. Evet, şöyle hayvan gibi kasacağız arkadaşlar. Ben hayvan gibi kasıp geleyim en iyisi. Evet arkadaşlar, bu halden bu hale dönüştüm. Arkamdaki kasları hiç sormayın bana. Bacağımı da geliştirdim. Alttaki şeyimi de 1047 yaptım. Ben niye buraya giremiyorum mesela ben? İlk önce şeyi yaptı ama ben giremiyorum abi. Neden giremiyorum ya? Gireyim işte ben, tutorial diyor yani, öğretici falan diyor ama anlamadım ya öğretici. Ne öğreticisi oğlum, ben öğrendim oyunu zaten. Tamam, ne istiyorsun? Benden başka bir şey istemem. Bu ne? Bu ne şimdi? Ha tamam, şu an girebiliyoruz herhalde. Şu an girebiliyoruz çünkü join computer bir şey bir şey diyor. O yüzden şöyle dalmaya gidiyorum ben. Evet, girebiliyoruz. Bu sefer girebiliyoruz.
Böyle bekliyoruz bakalım. Bizi böyle yenebilecek birisi var mı? Ne yapacağız ki ben de anlamadım şimdi. Bakalım göreceğiz ne yapacağımızı. Herhalde böyle kavga mavga edeceğizdir. Benim kaslarım güçlü kardeşim ben. Şu kasları görüyor musun? Omuzumu sormayın arkadaşlar. <laughs> Omuzum birazcık fazla kastık herhalde. Yani şu kasları görüyor musun? O kadar delirmiş ki ya. Bacaklarım birazcık kötü durabiliyor olabilir de. O kadar da değil yani. Hadi gelin kardeşim, ben bekliyorum burada bekleme süresinde. İşte adamlar girdi herhalde, şimdi onları bekleyeceğim. Ben bekleyip hemen geleyim, tamam mı? Hadi bakalım. Arkadaşlar bundan sonraki videoda eğer Only Up oynamamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Only Up ne demek hemen kısaca anlatayım. Only Up böyle bir yerlere tırmandığımız, böyle yukarılara tırmandığımız bir oyun. Eğer Steam'den almamı istiyorsanız ya da mobil falan oynayabiliriz arkadaşlar. Mobilden eğer mobilden yine istiyorsanız videolar, bunu da bana belirtin arkadaşlar. Mobilden videolar getiririm size ben. Mobilden videolar gelir. Mobilden çekeriz tüm videolarımızı, yollarız. Hem laptop'tan çekmiş oluruz hem de mobilden çekmiş oluruz. Deneriz. Eğer Only Up istiyorsanız bu videoya like atın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar artık videolarıma like atın, abone olun. Yani Only Up şöyle bir şey, yani şöyle tırmanıyorsunuz. Mesela şurada otobüs var. Otobüsten tırmanıyorsun. Binaya, binadan tırmanıyorsun. Oraya o tür böyle bir şey, oyun böyle. Biz de onu oynayacağız arkadaşlar. Öyle bir şey isterseniz tabii bana söyleyin. Şimdi ben burayı bekleyeyim. Arkadaşlar yarışmamız başlıyor. Evet başladık arkadaşlar. Ne? Tap mı? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Tap diyor, dokun diyor. Tıkla diyor. Niye herkes içeri çekirdi? Ha, ne yapacağız? Ne yapacağız? Tap, tıkla. Tam tıklıyorum. Tıklıyorum. Tıkla, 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 tıkla. Ha böyle tıklayacakmışız. Boşluk tuşuymuş. Ben bilmiyordum ama. Tamam gel. Tıkla. Ha, dur bekle. Dur, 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 dur. Arkadaşlar <laughs> boşluk tuşu kırıldı. Çok zor lan. Lan ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Round 3 başlıyor. Tık tık. Saçma sapan yerlere girdik arkadaşlar. Geri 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 bas bas bas. Oğlum hiç kaldıramıyorum yani. Şöyle kolumu kaldıramıyorum ben yani şunu yapamıyor muyum oğlum ben? O kadar mı güçsüzüm o? Bu arada kaybettik. Kesin kaybettik ya. Kaybettik ya. Kesin.
Yine 5. olmuşuz. 11 para verdim yani. Yine 5. olduk. Şimdi. Ben en sonuncu olmuşum. <laughs> O kadar kötü yapmışım ki. Şimdi görevlerde ödüllerimi aldım. Evet. Hemen şöyle videomuzu da bitirelim arkadaşlar. Sizinle beraber. Hatta şöyle neyin önünde bitirebiliriz videomuzu? Oo, Türk bayrağı var. Hemen Türkiye'nin önünde bitirelim arkadaşlar. Şöyle. Türkiye'nin önünde şöyle bitirelim arkadaşlar videomuzu. Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna geldik. Oynayıp oynamamı istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu sefer bunu yapmayacağım ona göre yani. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bunu yapmıyorum. Bay bay.